Kıymetli dostlarım, kıymetli teşkilat mensubu arkadaşlarım, çok değerli Bahçelievlerli komşularımız. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. iki bin yirmi bir yılında Büyük Birlik Partisi Bahçelievler İlçe Başkanlığı görevi şahsıma tevdi edildiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şerefli her bir mensubu gibi Muhsin Başkan'a ahde vefa borcu görevi olduğunu düşünerek ilçe başkanlığı görevini kabul ettim. Göreve geldiğimiz günden itibaren gücümüz nispetinde canla, başla, muhsini duruşla görevimizi yapmaya çalıştık. Yine iki bin yirmi bir yılında Türkiye geneli en başarılı ilçelerden biri olarak Genel Başkanımız tarafından plaketle ödüllendirildik. Gelinen süreçte yerel seçimlere hazırlanırken Büyük Birlik Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın adaletsiz, tek taraflı ve şeffaf olmayan bir seçim çalışmasına girdiğini gördük. Bundan dolayı ilçe teşkilatımız, altı bin üyemiz ve ilçe başkanı olaraktan bu görevden istifa ediyorum.